Evet, bu adres konusu bizim de en çok rahatsız olduğumuz konu. Bize de çok geliyor. Adres yok mu, adres yok mu diyoruz ki bizde adres yok. Herkes kendi adresinden yapsın. Eğer sizin adresiniz yoksa arkadaşınız, eşiniz, dostunuz varsa onun yanına kendinizi kaydettirin. Sizin kontrolünüzde olsun her şey. Ama bazen bu şekilde yaptığınız için bir kişiye birden fazla adrese yazıyorlar. Mesela biz geçen sene bir adrese 150 kişi yapıldığını gördük. 150 kişi. Aksaray'da bir yapılmış. Bir de karşıda böyle yıkılacak olan binaların boş adreslerine bir sürü insan kaydedilmişti. Ve onların hepsini iptal ettiler. Siz yabancı olarak bunlardan haberiniz olmayabilir. Ama bu dolandırıcılar her şeyden bir şey çıkartmasını biliyorlar zaten. Bu sefer ne oluyor? Size birden fazla adres için verilen kişi, yani bir kişi birden fazla kişiye adresini satıyor. Ya ondan dolayı ya da hiç bulunmadığınız bir adrese kayıt olduğunuzdan dolayı iptal gelebilir. Ya da oldu ki başkasını buldu, adrese kaydetti. Kart onun adresine geleceği için ipler onun elinde, sizden ekstra para isteyebilir. Bu adres işi hep sıkıntılı olmuştur. Bunun altına yorum yapın bakalım. Kimler bu adresten sıkıntı çekti? Herkes lütfen kendi adresinden kayıt olsun.